Bitti bitti hadi tamam. Hey! Hey açalım şurayı açalım hadi.
Ve bize burs veren saygıdeğer iş adamımız sayesinde bugün Ramazan öncesinde bütün bir pazarı satın aldı ve biz de burs alan öğrenciler olarak yaklaşık yüz kişi yardım ederek duruma, sebzeye, meyveye ihtiyacı olan insanlara bunların dağıtımını sağladık. Daha sonra bir marketten yüz liralık kartlar hazırlandı. Onları da belli başlı muhtarlıklara vereceğiz. Durumu ihtiyacı olan aileler tespit edilecek. Onlara dağıtılacak bir ay içerisinde. O da Ramazan için yapılan bir etkinlik.
Ücretsiz olarak halkımıza meyve, sebze dağıtımı yaptık. Ayrıyeten market kart veriyoruz yüz lira değerinde. Bunu her sene gerçekleştiriyoruz biz. E, ve farklı semtlerde ve özellikle ihtiyacı olan e, semtlerde bunu uyguluyoruz. Ve büyük kitleye ulaşıyoruz.
Bayağı bir kalabalık vardı.
Evet, izdiham oldu.
Neler söyleyeceksin? Ne kadar ürün dağıtıldı?
E, tonlarca diyebilirim. Yani tırlarca dağıttık biz.
Kısa sürede tükendi.
Tükendi, evet. İzdiham oldu ama ulaştık büyük bir kitleye.
Hurmalar iptal, hurma daha gidelim.